Kapıyı açsın aşağı değil.
Kim onlar? Tamam, 3 kişi.
Kardeşim aşağı iner misin?
Tamam.
Yavaş.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Biz de uygulama noktalarını denetliyoruz. Siz de burada görünce tabii ki kelime söylemek gerekir diye düşünüyorum. Bugün il genelinde toplam ilçelerimizle beraber, dış ilçelerimizle beraber toplam 1000 kişi civarında bir rakamla uygulama yapıyoruz. Yani eş zamanlı bir operasyon. Saat 21 ile 23 arası eş zamanlı olan bir operasyon. Bu tüm ilçelerimizin giriş ve çıkışları olmak üzere bütün noktalarımızda uygulama yapıyoruz. Aslında bunu normal şartlarda biz normal rutin olarak değişik saatlerde yapıyorduk. Ancak bugün aynı saatte olsun istedik. Böyle bir planlamaya geçelim. Aynı anda bütün noktalarımızda uygulama yapalım diye bir planlama yaptık. İlimizde de 6 tane kapama noktamız var. Şehir çıkışlarına göre aldığımız. Şehir merkezinde ayrıca 11 tane de yaya devriyemiz var. İşte bu sokakta da arkadaşlar kimlik kontrol yapıyorlar. Buradaki amacımız aranan bir şahıs var mı, şüpheli bir şahıs var mı diye kontrollerimizi sürdürüyoruz. Bunu da bu yaz dönemi içerisinde devam ettireceğiz. Önemli olan rahat ve huzur içerisinde oturmak isteyen insanlarımıza da bir güven vermek istiyoruz. Buradaki amacımız bu. Buna proaktif polislik diyoruz. Ben daha önceki tanıştığımızda da bunu size bahsetmiştim. Yani önleyici tedbir olarak bunu görüyoruz. Bugünün bizim için önemli bir risk olarak gördüğümüz bir gün değil. Normal günlerden bir gün. Ancak bunu biz haftalar içerisinde yine değişik zamanlarda, değişik saatlerde yine bu gibi uygulamalarımızı yapacağız. Esas olan vatandaşın huzuru ve güvenli bir şekilde seyahat edebilmeleri, oturabilmeleri, bir yerde istirahat ediyorlarsa istirahatlerini sağlamak.
Amacımız bu. Şu anda arkadaşlar çalışmaya devam ediyorlar. Saat 23'e kadar devam edecek. Ayrıca onun için size de teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir şekilde yakaladınız.
Efendim, kaç polis bu uygulamaya katıldı?
Uygulama il merkezinde 350 var.
Hangi şubeler?
650 civarında da ilçelerimiz var. Toplam 1000 civarında bir sayıya ulaştık bugün.
Yani şu il genelinde aynı anda eş zamanlı.
Aynı anda şu anda bütün eş zamanlı bütün ilçelerimizde 1000 civarında bir rakamımız var. Merkezde 350 sayımız. Yani asayişten hırsızlık ekipleri de dahil cinayet ekipleri, TDP polisimiz, trafik polisleri, Yunuslar, terör ve kaçakçılık, yani bütün şubelerden büroda çalışan arkadaşlarımız daha çok. Ekip faaliyetleri yürüten arkadaşlarımız var. Bunların tamamını katmak suretiyle her türlü suçla karşılaşabileceğimiz için bu gibi uygulamalarda bütün birimlerden her planladığımız grup içerisinde her birimlerden personellerimiz var.
Yani son zamanlarda artan terör olaylarına yönelik bir de ağır silahlı, uzun namlulu silahlı arkadaşlarımız da.
Yani uzun namlulu silahlı arkadaşlarımız tabii ki böyle durumlarda güvenlik amaçlı onlara veriyoruz. Tabii herkesin kendi beylik tabancası var ama güvenlik amaçlı. Tabii uzun namlulu silahlar bizim her zaman uygulamalarımızda olan bir tedbirimiz zaten. Yani son zamanlardaki olaylar bunu şu anda çok fazla etkilemiş değil ama kendi tedbirimizi arkadaşlarımızın güvenliğini almak için özellikle yol uygulamalarında, özellikle kapama noktalarındaki uygulamalarda bu önemli bir faktör bizim için. Onu yine bulunduracağız. Bundan sonra da bulunduracağız yani.